Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Arş değerli Müslüman kardeşlerim, hacim bakımından Allah'ın yaratmış olduğu en büyük nesnedir. Onun genişliği, eni, boyu, büyüklüğü kesinlikle Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde geçmiştir. Rabbul Arşil Azim ve huve Rabbul Arşil Kerim, Zul Arşil Mecid. Bunlar hepsi arşın ne kadar muhteşem, yüce, büyük olduğu anlamındadır. Arş, kralın bir tahtı gibi bir benzetme olursak arşı. Çok büyüktür. Etrafında melekler tavaf ederler. Kabe'ye tavaf yaptığımız gibi. O kadar büyüktür ki onu taşıyan dünyada 4 melek olur, ahirette 8 melek olacaktır. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةً ayette geçtiği gibi, yani kıyamet gününde arşı 8 melek taşıyacaktır. Peygamber Efendimizin hadisinde geçtiği gibi arşı taşıyan her meleğin büyüklüğü o kadar büyüktür ki omuzundan kulak memesine kadar hızla uçan bir kuş ancak 700 sene sonra ulaşabilir. Çok muhteşem, muazzam bir yaratıktır. Allahu Teala bu arşı kendi kudretini, azametini göstermek için yaratmıştır. Onu gören melekler Allah'tan daha fazla korkarlar. Onu duyan insanlar bizim gibi ne kadar büyük olduğunu anladığımızda daha fazla Allah'tan korkarlar. Kesinlikle kendisine mekan edilmek için değil. Efendimiz Ali radıyallahu anh'ın dediği gibi Allahu Teala arş-ı âleyi kendi kudretini göstermek için yaratmıştır. Kesinlikle kendisine mekan edilmek için değil. Çünkü Allah mevcudun bila mekan ve Allah kesinlikle oturmaktan, bir yerde veya her yerde bulunmaktan münezzehtir. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem.